saniye lütfen. Ne diyor? Sönmez, benim amacım seninle konuşmak için geldim. Yaşım bayağı büyük belli, 2 gündür ses kayıtlarını dinliyorum. Şunu adama muhatap olmak. Merveciğim bir saniye dinlemeye çalışıyorum. Muhatap olmak lazım. Paltan yakın nereden bulacağım? Merve beni duyabiliyor musun? Merve sesim geliyor mu sana? Odayı terk ettin mi? Ha. Merve bak ben sana bir abin olarak bir şeyler söyleyeyim, tamam mı? Sanal alemden sana bir bok olmaz. Sanal alemden seni siker siker kaybolurlar. Sanal aleme değil, eğer eğitim görüyorsan derslerine kendini ver. Ailene kendini ver. Burada oturduğun sürece memelerin 3 kat olacak. Götünü başını parmaklamaktan dolayı bir gün içine bir şey sokacaksın, mahvolacaksın. Yarın uyandığın zaman götünde bir göt daha varmış gibi hissedeceksin. Çünkü götümüz dört köşe olmuş bizim. Bak bizim buradaki bütün arkadaşların arkaları dört köşedir. Erzurum bar oyuncularının pantolonu gibi. Sanki sıçmışız. Yanımızda tenekemiz var. Tenekeye sıçıyoruz, gene devam ediyoruz. Yani chatten bir şey olmaz kızım. Ayıptır, ayıp, ayıp. Vallahi bak kız evladısın, hayalin var, umudun var, bilmem neyin var. Git dersine, akşam 11 dedi mi kapat bilgisayarı, bu şeytan işi. Burada sadece ailene felaket alırsın bizlerden. Bizler seni kandırırız, sana MSN'de sikimizi gösteririz, Allah korusun. İşte belki kız evladısın, yüreğine gireriz, işte yüreğinden olur yani bir gönlünü kaptırırsın, hani aka boka konuyor diye bir şey var ya. Onun için sanaldaki insanların %99'u arızalı. Burayı terk et. Bak sanaldaki insanların hepsi arızalı. Burada gördüğün insanları doktora götürsen doktor mesleği bırakır. Hepimizin bir sorunu var bak. Hepimizin bir sorunu var. Akıllı adam dört köşe sandalyede şimdi yamulmuşum mesela ben. Bak şu an belim eğik benim. Uzun boyluyum ben. Boyum çok uzun benim. Eğilmişim, konuşmaya çalışıyorum. Ve pezevenk yatsana, sabahın köründe kalkıp işe gideceksin. Yavrum her şeyi de biliyorsunuz. Amına koyayım bir deyirem beş deyirsen. 8 dedim 16 dedin. Bilmediğinde bir şey yok. Bir dur amına koyayım da biz senin baban yaşında adamız ya. Kızım yazık günahsın. Kaç git canını kurtar. Buraları terk et, terk et. Günahsın, derslerinden kalırsın, okulundan kalırsın. Allah korusun evlendiğin adamdan, sevdiğin adamdan zevk almaz, orospu olursun. Yapma. Hani biz burada konuşuyoruz bak bizim zaten dengemiz bozuk. Hepimizi toplasan bir adam çıkmaz buradan amına koyayım. Hepsi dengesiz. Sana yukarıdan aşağı sayayım istersen buradaki adamları. Bak beni siktir et zaten. Ben artık ayar tutmaz olmuşum. Yaramaz dediğin adam 4 sene kapkaçtan içeride yatmış. Samuray dediğin adam askeriyeden kovulmuş. Oğuz dediğin adam 2 defa tecavüzden yakalanmış. Regal dediğin adam alışveriş merkezi soymuş. Madafak dediğin adam aile içi fıtış seksten yakalanmış. Üsküdar dediğin adam vapur kaçırmış amına koyayım sevdiği kız için. Bak buradan aşağı sayabilirim sana yüzlercesini.
Yani bizlerden sana bir bok olmaz. Sanaldan bir sikim olmaz. Çık git, ailenle çiçeklere bak, doğayı seyret, kayıklara bin gez İstanbul'daysan çok güzel. Bir şeyler yap yani. Bu bilgisayara sadece araştırma için gir, eğitim için gir. Biz giriyoruz. YouTube seks. Yo ne seks o Deryacığım? Ne seksti? Ulan ne seksti o ya? Bir sürü YouPorn. YouPorn. Derya giriyor YouPorn'a. Ben giriyorum hamster sekse. Öbürü giriyor fıkı bilmem ne sekse. Bu giriyor porn star'a. O giriyor bilmem nereye. Ayıptır ya. Ayıptır be kızım ya. Sana yemin ederim var ya bizim hepimizin suratına sağlam bir adam lazım ki tükürsün. Bizden bir sikim olmaz. Bak şuradan Karadeniz, Akdeniz Üniversitesi'ne bak. Adamlar doktoru okuyorlar. Bak saat kaç olmuş? Almanya saati 2, Türkiye saati 3. Buyur. Her akşam porno sitelerinde selamlaşıyoruz. Ne yapıyorsun? Ya iş dayı diyor. Öyle bir bakıyorduk. Ne bakıyorsunuz lan işte? Sikleri çıkarıp 31 çekiyorsunuz. Bana diyorlar sen ne yapıyorsun? Yeni gelmiş mi ona bakıyorum. Evladım benim kaç canını kurtar kaç. Bak Sütçü İmam Üniversitesi'nde muhasebe okuyor. Sen şimdi Sütçü İmam'da muhasebe okuduktan sonra bu palden aldığın yan bilgilerle ne olacaksın? Ne olacaksın? Bulunduğun şirkette muhasebeci. Bak hiçbir bok. Bravo. Çocuğun kendisi diyor. Sana ben bir çiçek göndereyim. Dur kardeşim benim. Al. Hiçbir şey de yapamazsan altında zeytin peynir ye. Efendim kafes. Olmaz yavrucuğum. Olmaz. Efendim kafes. Kafes. Ha Fatih redde mi? Ulan demin yatmaya gitmedim o. Fatih gitsene yatmaya. Bak kahve cigara merhaba. İyi akşamlar. Çok özür dileriz kahve cigara görmemişim. Biliyorsunuz yani devamlı takip etmemiz gerekiyor. Opluk verecek arkadaş da yok. Yoksa oplukları hep vereceğim ama kimse kabul etmiyor opluğu. Kahve cigara op olur musun bizim odamızda? Adaletli bir şekilde op olur musun? Yok. O da olmuyor. Vay kaderimin amına koyayım. <laughs> Az, az. <clears throat> Şimdi şunu söylemek isterim. Merve burada mısın? Merve. Merve. Evet. Bizim Çekirgeler ailesine 376 bin arkadaş katılmış. 376 bin arkadaşın hepsi sınava girdi. 8 tanesi not aldı. Diğerlerinin hepsi sıfır. <laughs> Amına koyayım.
Orada tavuklara verilen hormondan bahsedilmiyor. Orada hamster seksten bahsedilmiyor. Oradaki bu boş muhabbetlerden anlayabiliyor musun? Orada bizimkiler uyumuşlar, çubuk krakeri yiyip devletin verdiği suyu da içip gelmişler. Kaç güzel kızım, kaç kaç. Senin derslerin 4-5'ten başka sıkıntı yok. O zaman Merve gel seninle Skipi'ye geçelim. Canım gute Nacht ya. Schlaf. Yatacak mısın? İyi gute Nacht olsun, ne yapalım? Gel ben seninle özelde konuşalım o zaman biraz. Merve. Yani her şeyin on numara amına koyayım. Bu dünyada senin sırtın yere gelmez. Gel o zaman seni ben bir özel tarafıma alayım istersen. He? Derya gel sana ben civata koleksiyonumu göstereyim. Saplama koleksiyonum var benim böyle. Masanın üstüne dizmişim. He? Kamerayı açacağım sana. Ben oturma odasındayım zaten. Sana bir koleksiyonlarımı göstereyim. Olur mu? Olur mu? Olmaz. Merve, yeni uyandım bir uğrayayım dedim. Oyuna geleceğim şimdi. Merveciğim oyuna gelmeyeceksin. Sadece hayalindekileri göstereceğim sana. Bir genç kızın hayalinde başını yastığa koyduğu zaman beyaz atlı prensi görür. İnan itimat et, benim de şu an sırtımda pelerin var. Kapının önünde de beyaz atım var amına koyayım. Bineyim tınga donumla geleyim kapının önüne. Ya senin hayalini sikeyim ben. Senin maksadın ne amına koyayım? Okulun iyi, dersin iyi, prens istemiyorsun. Mikrofon, sen derdin ne kızım senin? He? Senin bak o küçük götünü, o bir avuç götünü teflon tavaya oturtturur, cız böyle zeytinyağında kızartırım. Terk et bu odayı. <laughs> Terk et. Terk et. <laughs> Evet arkadaşlar tezgahı kapatıyoruz. Gerçekten tezgahı kapatmamız lazım. Benim gözümün bir tanesi kapandı. Evet. Gözümün bir tanesi kapandı, diğeri de kapanacak. Ne diyor? Kime selam söyleyelim? Tarasumi Matkap. Kime söyleyelim? Hepinize selam olsun güzel kardeşlerim benim. Allah işinizi rast getirsin. Caniki sana seviyoruz be gülüm ya. Vallahi sana seviyoruz. Görmesek de bilmesek de. Derya şarja bağlandın mı? Sor canım.